Hasta yakınlarının hastaya yaklaşımı nasıl olmalı? Yani burada dengeyi nasıl kurabilirler? Burasını çok merak ediyoruz.
Aslında hani tıpta geçerli olan şey psikiyatride daha da geçerli. Hastalık yoktur, hasta vardır diye bir söz vardır. Burada çok çok daha önemli. Kanser hastasının nasıl bir yaklaşım istediğine göre bu değişmeli aslında. Bazıları çok böyle yakınlarının desteğine ihtiyaç duyarken bazıları yalnız kalmayı tercih edebiliyor. Orada hastanın ihtiyacına göre yaklaşmak çok önemli. Çünkü belli bir süre sonra belki de kemoterapötik ilaçların etkisiyle kişi bazı noktalarda kendi işini yapamaz hale gelebiliyor. Bu psikolojik açıdan hastayı çok etkileyen bir şey. Yani atıyorum kendi yemeğini yiyebilirken kendi yemeğini yiyemez hale gelebiliyor ve bu psikolojik olarak insanı kötü etkileyen bir süreç olabiliyor. O süreçlerde anlayışlı davranmak, kişisel alan bırakmak ya da bunu rahatlıkla hastayla konuşabilmek, onun kendini anlatmasına imkan vermek kişilere iyi gelen bir şey aslında. Ya da yeri geldiğinde bir psikiyatristten, bir psikologdan destek almasını sağlamak çok çok iyi olacaktır. Çünkü bu hastaların zaman zaman uyku problemleri de olabiliyor, iştah problemleri de olabiliyor ya da çok fazla düşünce uğraşları olabiliyor. Biraz önce söylediğimiz gibi depresif düşünceleri olabiliyor, anksiyöz düşünceleri olabiliyor. Bu düşünceler eğer kişinin işlevselliğini bozacak düzeye gelirse mutlaka profesyonel desteğe yönlendirmek çok iyi olabilir. Hatta yeri geldiğinde hasta yakınlarının da desteğe ihtiyacı olabilir. Onların da mutlaka destek alması iyi olabilir. Çünkü hepsinin hayatı birden değişiyor bu tanıyla birlikte. Bu hasta ve hasta yakını arasındaki iletişimin iyi olması, çünkü biri birini üzeceğim diye hiçbir şey konuşmazsa onların içinde bir şeylerin birikmesi daha da kötü etkileyebilir, kişileri strese sokabilir.